Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda fellah köftesi yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bunun için gerekli malzemelerimiz neymiş hep beraber görelim. Burada 1,5 su bardağı köftelik bulgurum var. Şimdi onu hamur yoğurma makinesinin içerisine döküyorum. Burada 1,5 su bardağı kaynar suyum var. Onu onunla ıslatıyorum. Şimdi onun ağzını kapatacağım. Bir 10 dakika dinlenecek. Şöyle tahta koyuyorum. Sonra bir çay bardağı irmik, 2 çorba kaşığı un, kırmızı biber, karabiber, kimyon, salça, tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 adet yumurta. Sosu içerisinde de salça, 3 domates rendesi, 5-6 diş de sarımsak olacak. Evet, bulgurum güzelce ıslandı. Şimdi şöyle irmiği ilave ediyorum. 2 çorba kaşığı un. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz yeterlidir. Sıcağı biraz çıktıktan sonra yumurtasını kıracağım. Şimdi baharatlarını da koyacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı dolusu kimyon. 2 tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Bir tatlı kaşığı da karabiber.
Şimdi yumurtasını ilave ediyorum. Salçasını, bir yemek kaşığı dolusu salça. Şimdi aparatını takıyorum. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayacak. Bir 10 dakika yoğuracak. Bu arada kıvamına bakaraktan yavaş yavaş su ekleyeceğiz. 10 dakika oldu tam arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Şimdi elimle de bir yoğuracağım. Sonra şekil vermeye başlayacağım. Evet, şimdi alıyorum. Evet. Şimdi köftemi aldım arkadaşlar. Şöyle spatula yardımıyla içe doğru bir şimdi elimi ıslatacağım. Şöyle bir elimle toparlayacağım hamurumu. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oldu. Evet, şimdi şöyle hamurumdan ufak parçalar alıyorum. Yuvarlıyorum. Şöyle ortasına bastırıyorum gördüğünüz gibi. Biraz zahmetli oluyor ama yerken de güzel oluyor.
Hafiften un serptiğim tepsime atıyorum onları. Şöyle göstereyim size. Videomun çok uzun olmaması için durduruyorum ara ara. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Şu şekilde yapıyorum. Şöyle parmak. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir tepsiyi hazırladım. Şimdi kalanlarını da yapacağım küçük bir tabağa. Evet arkadaşlar, bir tepsi dolusu ve bir de bu kadar oldu. Şimdi suyumun altını açıyorum. Kaynaması için hemen bu tarafta da sosumu yapacağım. Şimdi arkadaşlar tavayı ocağa aldım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ. Burada 6-7 diş sarımsak. Burada 2 domates rendesi ve salçamız. Evet arkadaşlar, şimdi tava yağımı aldım. Hemen şurada 6-7 diş sarımsağım var. Onları koyacağım. Sarımsaklarım yağ biraz o güzel aroma ve kokusunu versin. Burada da suyum kaynadı. Şöyle yavaş yavaş şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi şuradan yavaş yavaş bunları döküyorum.
Şöyle bir hafiften bir kere bir karıştırıyorum. Burada da sarımsaklarım. Şimdi köftelerimi attıktan sonra şöyle bir yarım limon sıkıyorum. Şöyle domateslerimi ilave ediyorum hemen sarımsaklarımın içerisine. Bir tatlı kaşığından az fazla salça. Onu şöyle güzelce bir açıyorum. Sarımsaklar muhteşem bir koku yaydı. Maydanozlarını da ekledim arkadaşlar. Şöyle. Bir kepçe de kaynamakta olan köftelerimin suyundan koydum oraya. Şöyle. Aslı. Evet arkadaşlar, köftelerimi şöyle çıkarttım. Hala çıkarmaya devam ediyorum. Hepsini aldım. Şimdi şöyle kenara alıyorum. Şöyle sizi de aşağı doğru biraz daha. Şimdi sosunu ilave edeceğim. Şöyle bir komple sos alması için. Kesinlikle dağılma, hiçbir şey olmuyor köftelerimizde. Yoğurdu verir misin annem?
Şimdi şöyle güzelce yoğurdumu yaptım. Yoğurdumda sarımsak yok. Çünkü içerisine 7-8 diş sarımsak doğradım. Şöyle. Evet canlar, bugün de benden bu kadarlık. Benim fellah köftem tarifim budur. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bugün mutfağımda fellah köftesi vardı. Benim tarifimle izlediğim kadar Oktay Usta benim için gerçekten çok güzel bir öğretmen. Öğrenmek istediğim her şeyi onun kanalında izliyorum. Çünkü ölçüleri tam oluyor. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyetler olsun. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.